Risale-i Vadiye 9 ders olarak 19. derste, ders olarak 18. derste, 18. derse sayfamız 127. Es-Sabi'u burada kaldık. Et-Tebi'u Sabi'u. 7. tembih, 7. ikaz. El-mevsulu aksul harfi. Mevsul harfin tersine. Onun aksi oluyor. Hâze bu işaretun ila farkın âhara. Başka bir fark daha vardır. Beynel mevsul ve harfi. Yani daha önceki farkı ortaya koymuştu. Biri mustakil, biri anlaşılmada mustakil değildir. O geçmiş sarı, sarı olan ifadesinden. Ama bugün başka bir farkı ortaya, başka bir yönden aradaki farkı ortaya koyacak. İlâ farkın âhara beynel mevsul harfi yufhemu iltizamen. Tabii ki bu iltizamen anlaşılır minel farkıl mezkuri sarihan. Sarahaten mezkur olandan, o sarahaten mezkur olan farktan iltizamen anlaşılmaktadır. Ve o sarahaten mezkur olan fark istiklalul mana ve ademu.
Evet.
Yani mananın mustakil olup olmaması. Yani birinde mana mustakil, birinden mesela diyelim ki mevsulun manası mustakildir, harfin manası mustakil değildir.
Evet.
Fe innel harfe yedullu ala ma'nen. Harf bir manaya delalet eder, bir manaya delalet eder fi gayrihi, yani hasilin fi gayrihi. Başkasıyla hasıldır, başkasıyla sabittir. Ve tahassuluhu yani fil harici ve taakkuluhu yani fi zihni, fi sureti ve fi zihni bibe yani bizalikel gayri. Neyle olur? Başkasıyla olur. Evet. Ve tahassuluhu ve taakkuluhu bime yani bizalikel gayri, yani başkasıyla hasıl oluyor. Evet. Ellezî huve ey ma'nel harfi, o harfin manası ki cüz'i manası manen fihi, yani o var ya başkasıyla sabittir. O da nedir? Onun mecruru. Onun mutaallak, onun mecruru. Bima bizalikel gayrillezî huve ey ma'nel harfi ma'nen, onun manası fihi yani onunla sabittir. Başkasıyla sabittir. Yani mecruruyla sabittir. Vel mevsulu aksu zâlike. Mevsul bu harfin tam tersine. Ma'nahu mevsulun manası emrun mubhemun inde sâmi'i. Tabii ki sami'e göre mubhemdir. Mutekellime göre değil. Emrun mubhemun inde sâmi'i yeteayyenu indehu, yani inde sâmi'i. Sami derken muhatabı kastediyor. Yeteayyenu indehu indel muhatabi inde sâmi bima'nen neyle mutayin olur? Bima'nen fihi, yani bima'nen fil mevsuli. Ey bimefhumus silati, silanın mefhumuyla mutayin oluyor, yani tayinleşiyor. Ellezî huve ki o sila manası.
Evet.
Ki sila mefhumu bi mefhumus silati ellezî öyle bir sila mefhumu ki huve ma'nen fi, yani huve ma'nen fil mevsuli. Ey fil mevsul. Ve innema kayyadna el-ibham bi kevni inde sâmi'i. Niçin mübhemin sami'in yanında olduğunu kaydettik? Yani ona göre mübhem. Onun yanında mübhemdir.
Lintifâ'il ibhâmi fil ma'nel murâdi bil mevsûli. Çünkü mevsuldan irade edilen mana, amaçlanan mana mübhem değildir.
Evet.
Kime göre mübhem değildir? İndel vadi'i. Yani vaz eden kişiye göre. Demek ki sami'e göre mübhemdir. Niçin sami'e göre mübhemdir denildi? Lintifâ'il ibhâmi fil ma'nel murâdi bil mevsûli bihasebel vadi' indel mutekellim. Mutekellime göre yani vadi itibariyle mevsuldan kast edilen mana mübhem değildir. Yani vadı itibariyle muhatabın, yani mutekellimin vadı itibariyle mübhem değildir. Et-tenbihu sâminu. Et-tenbihu thâminu. 8. tembih. El-fi'lu vel harf. Fiille harf yeşterikâni. Onlar ki onların ortak tarafları var. Fi ennehuma yedullâni alâ ma'nen. Bir mana delalet ediyorlar. Bi'tibâri kevnihi sâbiten lil gayri. Ama o mana başkası için sabit olması itibariyle bir mana delalet ediyorlar. Üzerine delalet ettikleri mana başka şey için sabittir.
Evet.
Bi'tibâri kevnihi sâbitel gayri. Hâzâ işaretun ila illeti imtina'l hukmi alel fi'l ve harfi. Şimdi buradaki yani bu 8. ikazda burada bir işaret var. İşaret nedir? İlâ illeti imtina'l hukmi alel fi'l harfi. Niçin acaba fiil üzerine hükmedilmiyor, harf üzerine hükmedilmiyor? Yani mahkumu aleyhi olamıyorlar ikisi de.
Evet.
Mahkumu aleyhi olamıyor. Başka bir şeyle onlara hükmedemezsin. Hükmü alel fiil harfi. Ama tabii ki mustameleyni fi ma'nâhume. Tabii ki kendi manasında kullanılmak üzere.
Evet.
Kendi manasında kullandıkları sürece mahkumu aleyhi olamıyorlar. Başka bir şeyle üzerine hükmedemezsin. Ama yok, kendi manasında kullanmazsan, kendilerinden lafızlarını kastedersen o ayrı. O zaman mahkum aleyhi de olabilir. Değil mi?
Evet.
Mesela diyorsun darabe, yani lafzu darabe.
Evet.
Fi'lu madin. O fi'lu madin onun haberi olmadı.
Doğru. Doğru.
Ama eğer onun esas manasını kastedersek, yani esas olan manaları kast edildiği sürece mahkum aleyhi olamazlar. Başka bir şeyle onun üzerine hükmedemezsin. İmtinâ'ul hukmi alel fi'l harfi ama mustamaleyn fi ma'nâhuma. Yani esas olan manaları kullanılmak suretiyle onlar üzerine herhangi bir şeyle hükmedilemez.
Evet.
Ve enne sahhatel hukmi ala şeyin. Tabii niçin hakikaten başka bir şeyle hükmedemezsin üzerine? Enne sahhatel hukmi, yani bunun sebebini söylüyor.
Evet.
Enne sahhatel hukmi ala şeyin, yani bir şey üzerine hükmetmek mevkufatun ala thubuti fi nefsihi. Haddi zatında sabit olması, mustakil olarak anlaşılmasına bağlı. Yani herhangi bir şey üzerine hükmetmek için o şeyin haddi zatında anlaşılmadan mustakil olması gerekiyor.
Evet.
Mevkufatun ala thubuti fi nefsi ey istiklali bil mefhumiyeti. Niçin liyumkine isbatu gayrihi lehu. Başkası ona tespit etmek mümkün olması için. Enne sıhhatel hukmi ala şeyin, hani bir şey üzerine hükmetmek mevkufatun ala thubuti fi nefsi, hadisin zatında sabit olacak. Ey istiklalu ala isbatihi fi nefsi ey istiklalihi bil mefhumiyeti, anlaşılmadan mustakil olmasına bağlı. Anlaşılmadan mustakil olacak ki başka bir şeyle üzerine hükmedesin. Liyumkine isbatu gayri lehu. Niçin anlaşılmadan mustakil olması lazım ki başkası ona tespit etmek için. Ve kullu vahidin min medluleyhime. Yani ister harf olsun ister fiil olsun. Ve kullu vahidin min medluleyhime gayru mustakillin bil mefhumiyeti. Harfin manası zaten mustakildir. Fiilin de tamamı hades itibariyle değil. Hades itibariyle mustakildir. Hades anlaşılır mustakil olarak. Ama komple manası nispetle beraber anlaşılması mustakil oluyor. Ve kullu vahidin medluleyhime gayru mustakil mefhumiyeti. Bel emrun thabitun lil gayri. Başkası için sabittir her biri de. Fema'na min mesela min manası keme zükira zikredildiğine göre huvel ibtida'ul has. Yani mutlak ibtida değildir. O has olan ibtida, o has olan ibtida itibariyle cüz'i bir mana sahiptir. Mustakil değildir. Huvel ibtida'ul hasu ellezî yekûnu o has olan ibtida aleten li mulahazatil gayri, başkasının mulahazası için alet oluyor, araç oluyor. Ne gibi mesela başkası kimdir? Kesseyri vel basri. Bunlar için alet olmuyor abi. Çünkü bunları birbirlerine bağlayan harftir. Ve ma'na darabe, darabe manası, yani esas olan manası nasıl kastettiğimiz zaman huve zâlikel hadesul mensubu ila fa'ilme. Herhangi yani ila fa'ilme derken kendisine nispet edilen şey yani belli bir fail değildir. Herhangi bir faile. Herhangi bir faile nispet edilen o hadestir. Huve zâlikel hadesul mensubu ila fa'ilme, herhangi bir faile. Yani işaret eder ki demek ki o fail esasında fail hani fiilin bir cüz'i manası değildir.
Evet.
İlâ fa'ilme. İlâ fa'ilme ama nispeti daha önceki dersimizde söylemiştik, mustakil olarak ifade ediyor fiil. Zâlikel hadesul mensubu ilâ fa'ilme, yani buradaki nispet yani müştaktaki nispet gibi değildir. Değil mi? O müştak onu mustakil olarak üzerine delalet ediyor, edemiyor. Neden? Çünkü o sadece mensup ile mensubu ileyhi, hades ile zatı bağlamak için takyit edici bir nispettir. Ama buradaki nispet fiil tarafından mustakil olarak ifade edilmektedir. Yani burada fiilin tamamı sadece hades değil, fiilin tamamı mustakil değildir.
Evet.
Tamamı diyorum ben.
Evet.
Enne zâlikel hadese mensûbe efendim bihaythu tekûnu nisbetu mir'atun li mulahazati tarafe. İki tarafın mulahazası için alet olmuyor mu? Evet. Nisbet. Ve aletun li taarrufime. İki tarafın bilinmesi için alet oluyor. Ve min hâzil ciheti ey min kulli vahidi minel mefhumeyil fi'li vel harfi. İster fiil olsun, ister harfin her birinin mefhumu emrun gayru thabitin fi nefsihi. Bu açıdan dedik değil mi? Bu açıdan dedik ki mustakil değildir. Mustakil olmadığı için kendi nefsiyle sabit değildir, belli gayri. Başkası için sabittir. Bundan dolayı la yethbutu lehul gayru. Mustakil olmadığı için başka bir şey ona tespit edemezsin. Başka bir şeyle üzerine hükmedemezsin. Ey likulli bel la yuthbetâni bi şeyin. Yani la yusnedu ileyhi şeyun âkhar. Onu kastediyor burada.
Evet.
La yuthbetâni bir şey. Bir şeyle tespit edilemez. Yani başka bir şeyle üzerine hükmedemezsin. Asla. Kat'a. Ama ne zaman başka bir şeyle üzerine hükmedemezsin? Ne zaman başka bir şeyle üzerine hükmedemezsin? Ya mahkum aleyhi olamaz. İzâ kâne musta'meleyni fî ma'nâhumâ. Aslı olan manalarını kullandığı sürece.
Evet.
Ve innema kayyednâ bil istimâri. Dedi ki kendi manasında mustamel oldukları sürece başka bir şeyle hükmedemezsin üzerlerine. لِأَلَّا يَنْتَقِدَ بِقَوْلِهِمْ ضَرَبَ فِعْلُ مَاضٍ. Burada müsnedi olmuştur ama kendi aslı manası murad değil ki. Burada lafzu darabe kastediyorsun. Darabe en lafzu darabe. Darabe lafzı fi'lu madi. Madi bir fiildir. Bak burada darabe ne oldu? Mahkum aleyh oldu. Başka bir şeyle onun üzerine hükmettin. Başka bir şey ona tespit ettin. Ama burada tabii ki manası murad değildir. Asli manası murad değildir. Burada lafzı murattır. Ve min hani lafzu min.
Evet.
Yine burada lafzı murattır ha. Ve lafzu min harfu cerrin. Harfi cerdir. Fe innel alfâze kullaha bütün lafızlar min haythu enfusiha kendi zatında kendi nefsleri itibariyle ey maktu'an fiha en nazaru an iradeti maanihel mevdu'ati hiye leha. Yani kendisine vaz edilen manasını irade edilmeden eğer asas kendisine vaz edildiği manası irade edilmemesi durumunda ne oluyor? Hiye musaviyetul evet akdami fi sıhhatil hukmi aleyhi ve bihi. Bütün elfazlar mahkum aleyhi, mahkum yani kendi esas, yani esas manası kast edilmediği sürece hepsi eşittirler.
Evet.
Hem mahkum aleyhi olabiliyorlar, hem mahkumi olabiliyor. İster isim olsun, ister fiil olsun, ister harf-i cer olsun, ne olursa olsun. Asli manası kast edilmediği sürece yani hepsi mahkum aleyhi, mahkumi olma açısından eşittirler. Arada hiçbir fark yoktur.
Min haythu anfusiha ey maktu'an an fiha an-nazaru an iradeti ma'aniha al-mawdu'ati laha. Kendisine vaz edilen manası itibariyle değil. Vaz edildiği mana itibariyle olmazsa, o nazar itibara alınmazsa, evet, musaviyetul agdami fi sahhatil hukmi aleyha ve biha mahkuma aleyhi, mahkumi olmada eşittirler. Yani hepsi mahkuma aleyhi olur, mahkumi olur. İster fi olsun ne olursun. Evet. Çünkü asas olan manasını nazar itibarı alınmıyor. Ve minhum men kâle darabe ve min bazılar. Men kâle darabe ve min meselen fi tilke sureti lafzın murat olduğu sürece ismani ister darabe olsun ister min olsun. Lafzın murat olduktan sonra bunlar isimdirler her iki tarafı. Bi'tibari da've vad'al ama hangi itibarla isim oluyorlar? Şu itibarla. Bi'tibari da've vad'al elfazil mevdu'ati li ma'anin. Mana için mevdu olan elfazlar mevdu'atun li enfusiha. O zaman lafız kendi lafız için mevdu oluyor. Yani bir mana için mevdu olduğu gibi lafız kendi zatı için, yani lafız lafız için mevdu oluyor. Ayda mana için vaz edildiği gibi lafız mana için vaz edildiği gibi lafız kendi zatı için mevdu oluyor. Fi dumni zâlikel vad'i, tabii ki o da vad'ın içerisinde. Yani bir manaya vaz edilirken o vad'ın içerisinde de kendi lafzı için mevdu oluyor. Ve haythu la delile lehum. Şimdi diyorsun ki lafız lafız için mevdu'tur değil mi? La delile lehum ala tilke da've. Bunu iddia ederler. Yani lafız mana için vaz edilmesi içerisinde lafızla kendi zatı için vaz edilmesi biliyorsun davası. La delile lehum ala tilke da've illa zikrul lafzı ve iradetu nefsi. Şimdi ne demektir lafız lafız için mevdu oluyor? Yani lafızı zikrediyorsun, lafzı kastediyorsun. O demektir. Lafız lafız için mevdu olması demek ne demektir? Lafızı zikrediyorsun, lafzın kendisini kastediyorsun. Ve iradetu nefsi. Peki lafzı zikredip de kendi nefsini irade ettiğin zaman ne olur? Netice itibariyle gire lafız kendi zatı için mevdu olmuş oluyor.
Evet.
Lafzı zikrediyorsun, lafzı kastediyorsun.
Evet.
O zaman ne oluyor? Lafzı lafız için vaz ediyorsun. Kendi zatı için vaz ediyorsun. İrade nefsi ulzime aleyhim. Şimdi böyle dediğimiz zaman lafız lafız için mevdu'tur dediğimiz zaman. Lafız lafız için mevdu'tur. Yani lafzı zikrediyorsun, lafzı kastediyorsun. Ne demektir bu? Lafız kendi zatı için mevdu oluyor. Kendi nefsine mevdu oluyor. Ulzime aleyhim da've vad'el muhmelati. Bu itibarla o zaman muhmelleri de vaz etmek lazım.
Doğru.
Madem ki lafzı zikrediyorsun, lafzı kastediyorsun, o zaman muhmelleri de vaz etmek gerekiyor. Halbuki onlar mevdu değildir.
Doğru.
Değil mi? Bu itibarla.
Evet.
Muhmel olan lafızlar da mevdu olması gerekiyor. Nerede fi misli kavlim cesakun muhmelun. Bak, bu lafzı kastettikten sonra değil mi?
Evet.
Mesela cesakun lafzu cesakun muhmelun. Manasızdır. Veyahut da ev thelâsetu harfin. Veyahut da cesakun lafzı üç harftir. Yani muhmeldir. Veyahut da diyorsun thelâsetu harfin üç harftir.
Burada diyorsun ki lafzı zikrediyorsun, kendini kastediyorsun. O zaman lafız lafız için mevdudur.
Evet.
Bu itibarla muhmel olan elfazlarda da aynı şey için geçerli olması lazım. وَلَا يَتَقَدَّمَ عَلَيْهَا الْعَاقِلُ. Akıllı bir insan muhmel olan lafızların vaz'ını kabul etmez.
Öğretmesi doğru.
Öyle bir şey diyemez. Akıllı olan bir insan fadlan an fadilin. Yani akıllı olan bir insan bunu demez.
Evet.
Muhmel olan bir lafız mevdudur demez. Fadlan an fadilin. Üstelik faziletli olan bir insan nasıl bunu iddia edebilir?
Doğru.
Muhmel olan bir lafız mevdu değildir.
Evet.
Onun vaz'ını kimse iddia edemez. وَلِقَائِلٍ en yekûle. Şunu soru sorma hakkına sahiptir.
Evet.
Fehine izin. Yani kendi nefsi için mevdu olmazsa, lafız kendi zatı için mevdu olmazsa, o zaman vaz'ı yoktur diyoruz.
Evet.
Kendi zatı, kendi nefsi için mevdu olmazsa, la kulu aminu fi kavli teala, ayet-i kerimede var ya amin ve izâ qîle lehum aminu ve izâ qîle lehum aminu ismen. O zaman aminu isim değil. Niçin? Lintifai vad'i. Çünkü vad'i yok. Çünkü lafzı murat ya. Lafzı murat olanlar için vad'i yoktur. O lafız kendi zatı için mevdu değildir.
Evet.
Niçin isim oluyor, olmuyor? Lintifai vad'i. Çünkü vad'i yok.
Doğru.
Lafzı murattır çünkü. Ve la fi'len. Fiil de değil. Niçin? لِأَنَّ الْمُرَادَ بِهِ لَفْسُهُ. Çünkü fiili kastetmiyorsun, lafzını kastediyorsun. O zaman burada ne oldu? Ne isim oldu? İsim değildir çünkü vad'i yok. Fiil değildir çünkü fiili kastetmedin, lafzını kastettin. فَلَا يَصْدُقُ قَوْلُ النُّحَاتِ. O zaman ne oldu? Ne isim ne fiil.
Evet.
O zaman فَلَا يَصْدُقُ قَوْلُ النُّحَاتِ وَلَا يَتَأَتَّى الْكَلَامُ إِلَّا فِي اسْمَيْنِ أَوْ فِيلٍ وَاسْمٍ. Kelam meydana gelmez. Ancak iki isimde meydana gelir veyahut da bir fiille bir isim. O zaman ne olur? Bunun haricindeki hani kelamın kendisinden mürekkep olduğu şeyler olması gerekiyor. Hani bazı şeylerden mürekkep oluyor ki bir kelam, o şeylere ne isim diyebilirsin, ne fiil de diyebilirsin.
Nef.
Mesela yukarıdaki gibi emin. Buna ne isim diyebiliyorsun, ne fiil diyebiliyorsun. Halbuki ne diyor? Kelam ancak bir iki isimden veyahut da bir fiille bir isimden meydana gelir. O zaman bunu böyle söylemesi, böyle bir hasır ifadesini kullanması doğru olmaz. Ancak ya ondan ya ondan.
Evet.
Evet. فَلَا يَصْدُقُ قَوْلُ النُّحَاةِ وَلَا يَتَأَتَّى الْكَلَامُ إِلَّا فِي اسْمَيْنِ أَوْ فِي فِعْلٍ وَاسْمٍ. Niçin acaba bu doğru olmuyor? Niçin bu sadık olmuyor? Çünkü bazı kelamlar var ki içerisindeki bazı kelimeler hakkında ne isim diyebilirsin, ne de fiil diyebilirsin. O zaman kendisine ne isim ne fiil, evet, denilmeyen bazı şeylerden de mürekkep olması söz konusu oldu. O zaman bir iki isimle bir fiille bir isimden ismin haricindeki başka bir şeyin mürekkep olmaz dememiz doğru olmadı.
Vel cevabu, vereceğimiz bir cevap var. En innel murade ve yahut da vel cevabu ennel murade min kavlihim ve la yeteette. Evet. Ve la yeteette ila ahiri. Yani la yeteettel kelamu illa fi ismeyni ev fiilin ve ismi var ya demesi. Evet. Vel cevabu ennel murade min kavlihim ve la yeteette ila ahirihi. Ennel murade ennehu la yeteette illa fi ismeyni hakikaten. Hakikaten iki isim ev ma yakumu makamahuma yahut da isim yerine kaim olan. Demek ki lafzı murat olanlar da onlar da isim yerine kaim oluyor. Tevil lazımdır burada. Ha. Ve aminu min haythu iradeti nefsil lafzı bihi. Onun lafzı murat olması açısından kel ismi isim gibidir. Yani değil mi? Evet. Çünkü diyoruz ki fi ismeyni hakikaten ev ma yakum makame. O zaman o isim yerine kaim oluyor. O da isim gibi. Min haythu iradeti nefsil lafzı bihi kel ismi, o da mustakillun bil mefhumiyeti. Çünkü tevilen isimdir. Değil mi? Yani isim yerine kaim oluyor. Mustakillun bil mefhumiyeti ve la budde min itibari haza tevili. Bu tevili itibar etmek lazım. Hakikaten ev mefhume kavme. Ve la budde min itibari haza tevili ala haza takdiri, yani ala takdiri ademi vad'al lafzı li nefsi. Lafız kendi zatı için mevdu olmaması halinde bu takdirde böyle bir tevil lazımdır. Çünkü böyle tevil yapmazsan o zaman buna ne isim derler, fiil derler. Halbuki kelime yani kelam bundan mürekkep olur. O zaman ve la yeteeddel kelamu illa fi ismin ev fiilin ve ismin, bu doğru olmadı. Doğru olması için tevil gerekiyor. Ve la yeteeddel kelamu illa fi ismeyni ev fiilin ve ismin doğru olması için böyle bir tevil ihtiyaç duyulmaktadır. Ve hâzâ tevilu ve lâ budde min i'tibâri hâzâ tevil alâ satadi. Niçin? Li'ellâ yeşkulu zâlikel hasru. Ki o hasır müşkül olmasın. O hasır neydi? Ve lâ yeteettel kelam. Müşkül olmasın. Hem tariful kelami. Kelamın tarifi de müşkül olmasın. Vel mübtedei. Mübteden tarifinde herhangi bir işgal meydana gelmesin. Allahümme. Bundan söyleyecek şeylerin zafiyetini ifade ediyor. Evet. Onun için Allahümme Allah'tan medet istiyor. Allahümme illa en yukale zâlikel hasru. Bu hasır. Ve lâ yeteettel kelamu illa fismeyni ev fiilun vesmin şeklindeki hasır. Ve tilket ta'rifatu. O tarifler mebniyetun ala i'tibari ma huve şâi'u fil istimaliyati. İstimalda yaygın olan şeye göredir.
Evet.
Yani ona göre bir tarif yapmıştır. Hani bu gibi hasırlar, tarifler mebniyetun ala i'tibari ma huve şâi'u fil istimali.
Evet.
İstimaldaki şai olan şeye göre, itibara göre oluyor.
Evet.
Ala ma huve şâi'u fil isti'malati la alen nevadiri. Değil mi? Demek ki neye göre işi ayarlıyor?
İtibarlı.
Yani istimali yaygın olan şeye itibar ederek böyle bir tarif kullanıyor. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Böyle bir tarif yaparken, böyle bir hasır yaparken, böyle bir tarif yaparken neye göre? Yani genel olan kullanışa göre, istimala göre. Evet, böyle bir tarif yapıyor. La alen nevadiri. Nadir üzerine değildir.
Evet.
Peki lafzı itlak edip de o lafzın kendisini kastetmek nedir? Nadirlerdendir. O nadirlerden olduğu için bu tarifler biliyorsunuz bu gibi şeyler tarifimize herhangi bir halel meydana getirmez.
Evet.
Çünkü o nadirdir. O yani kaideyi bozmaz demek istiyor burada. O kaideyi bozmaz. Nadir olan şeyler kural ve kaideyi bozmuyor. Ve izâ kâne ma'nel fi'li vel harfi kezâlike. Fiil harfin manası böyle olunca an lâ yesbutu lehul gayru. Biz söyledik ya.
Doğru.
La yesbutu lehul gayru. Başka bir şey ona sabit olmayınca femtena'al haberu anhume. O zaman onlardan ihbar etmek, hani onlara başka bir şeyle onları ihbar etmek mümteni oldu. At-tenbih tercüme.